Merhaba arkadaşlar. N11 vasıtasıyla aldığım koltuk ayakları şu şekilde. Şunları çıkardım. Bunlar 10 santimlikti. 10 santimlik olduğu için de elektrikli robotumuz, yani robot süpürge girmede zorlanıyordu. O yüzden bunları çıkartıp bunları aldım. Bu sert plastikten. Bunlar kadar dayanıklı değil. Bunun gibi dayanıklı değil. Bunun çünkü içeriği plastiği sert falan. Bu biraz onun kadar dayanıklı olmasa da dayanıklı. İş görüyor. Problemimiz yok. Şöyle biraz tabi şurada da böyle bir bunun bu tarzda bir vidalama işlemi olsaydı daha iyi olurdu. Şu şekilde sallanıyor gördüğünüz gibi. Ama tabii ki bu bende parke olduğu için benim için problem teşkil etmiyor. Parkenin üstünde koyuyor ama fayans ya da karoda nasıl olur bilemem. Çünkü onların kenarlarına değdiği zaman takılırsa, ittiğiniz zaman dikkatli bir şekilde itmeniz gerekiyor galiba. Şöyle göstereyim. Hepsinin montajını yaptım. Şu şekilde olmuş şekilde şu şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim. Bakın böyle benimki kadar bir problem olmuyor. Takılmıyor. Üstten de şöyle göstereyim. Şu şekilde oluyor. Ayrıyeten 12 santimlik bir de bundan aldım. Bunun da malzeme kalitesi iyi. Sıkıntımız yok. Yani iş görüyor. Problem yok. Taktım. Herhangi bir sıkıntı yok gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda bitmiş hali. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi gayet şık duruyor. Yani hiçbir fark yok. Evet, ürün gayet güzel. Tavsiye ederim. Bizim köşe takımımız bu. Bayağı ağır bir ürün bu ve gayet güzel oldu yani. Teşekkür ederim.